Türk-İslam mimarisinin zirve eseri Selimiye Camisi'nde Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce başlatılan kapsamlı restorasyon çalışmaları devam ediyor. Caminin geleceğe güvenle taşınması için geçen yıl başlatılan restorasyon, yapının içinde ve dışında eş zamanlı sürdürülüyor. Başkanı Profesör Doktor Engin Beksaç, Osmanlı kültür mirasının en büyük başyapıtı şeklinde tanımladığı Selimiye Camisi'nin Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü tüm dünyaya göstermek için yaptırıldığını söyledi.
Selimiye'de epey geçmiş bir şey var. Yani bir son yapılan tamirat ve tadilat çalışmalarından beri hayli uzun bir zaman geçti. Gerçekten Selimiye'nin bakıma ihtiyacı var. Ve bu nedenle de yapılan çalışmaların binanın ihyası açısından önem taşıdığına inanıyorum. Selimiye bildiğiniz gibi Osmanlı kültür mirasının belki de en büyük başyapıtı olarak karşımıza çıkıyor ve Edirne'deki en önemli Osmanlı yapıtlarının başında geliyor. Ve bu Osmanlı'nın gücünün sembolü, dünya hakimiyetinin sembolü olan bir yapı. Tabii bu yapının ihya edilmesi, onarılması, tamir ve tadilatı büyük önem taşımakta. Ve bunun yani bir an önce bitirilmesi de tabii ki Edirne için büyük önem taşıyan bir nitelikte karşımıza çıkmaktadır. Yapılan çalışmaları biz olumlu karşılıyoruz ve bu tip çalışmaların yapılmasıyla birlikte Edirne'nin kültür mirasına büyük bir katkı yapacağı kanısındayız. Şimdi artık son zamanlarda yapılan restorasyon çalışmalarında binanın aslına dönük olmasına gayret ediliyor. Bir dönemde binanın korunmasına dönelik çalışmalar yapılmıştı. Yani burada mesela beton atılması ve diğer malzemenin kullanılması binanın korunması bahanesiyle yapılıyordu ama aslında bu ihanet edilmesi anlamına geliyordu. Son zamanlarda gelişen eğilim genellikle binanın aslına uygun olarak tekrar restore edilmesidir ki akla uygun olan da budur.